Ne konuşacağız? Bugün ağırlık olarak petrol konuşacağız. Petrol fiyatlarında çok hızlı bir dibe doğru gidiş var. Bunu konuşacağız. Bu arada hem Mark Faber'den hem de diğer uluslararası yatırımcılardan Jim Rogers'tan gelen açıklamalar var. Bu açıklamaların bir bölümü doğrudan Türkiye'yi ilgilendiriyor, bir bölümü dünyayı ilgilendiriyor. Bunları konuşacağız. Stüdyomuzda çok değerli bir ikili var. Bana göre uzaktan itibaren tanıtmaya başlıyorum. Işık Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Ferman bizimle birlikte. Halk Yatırım Araştırma Direktörü Banu Kıvcı Tokalı bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Banu Hanım, iki tane açıklama göstereceğim size. Bunu kameramızda birazdan görecek. Bir tanesi Mark Faber'den geliyor. Diyor ki Amerika'ya değil Türkiye'ye yatırım yaparım diyor. Bu da Jim Rogers. Bu da onun kadar kuvvetli bir yatırımcı. Bu da bugün Gökhan Şen'e konuştu. O da diyor ki Amerika'ya değil Çin'e yatırım yaparım diyor. Şimdi tabii hani biri Amerika'nın alternatifi olarak Çin'i gösteriyor, öbürü de Türkiye'yi gösteriyor. Bulundukları yere göre mi yoksa zamana göre mi, neye göre tayin ediyorlar?
Şimdi aslında orada genel bir bakış açısı var mevcut durum itibariyle. Yani gelişmişten ziyade şu anda gelişen ülkelere yatırım yapmayı, yani Türkiye ve Çin'i daha genel çerçevede, ABD'yi de genel çerçevede düşünecek olursak gelişmiş ülkelerine, gelişen ülkelere şu anda yatırım yapmayı tercih ederim diyor. O da yani çok hiç beklemediğimiz zamanda ve şiddette bir gelişen ülkelerle ilgili ciddi bir satış dönemi yaşadık. Yani yılın başında böyle hareketli, sarsıcı bir dalgalanma beklemiyorduk. Şimdi mevcut seviyeleri düşündüğümüz zaman da yani Türkiye'de aslında kendi grubu içerisinde, Çin'de her ne kadar yavaşlama olmuş olursa olsun aslında hani büyüme seviyesi olarak düşünürseniz hani biraz daha şimdi mevcut seviyelerde büyüme potansiyelinin ya da büyüme hızının daha tatminkar olduğu ekonomilere bakılıyor.
Biraz altında.
Yani hani Çin'de yavaşlamadan bahsediyoruz ama 6-6,5 bandından bahsediyoruz. Gelişen ülkelerin önemli bir kısmında aslında hala daralmalar var, özellikle emtia ihracatçısı olanlar tarafında. Hani Türkiye'de de işte %3-4 bandında bir büyüme potansiyeli var. Aslında bunu yansıtıyor ama bu tüm yılın genelini yansıtan bir yatırım stratejisi olarak mı okumak gerekiyor? Yani o anlamda ben biraz fazla açıkçası iyimser olduğunu düşünüyorum ama mevcut durum itibariyle evet düşünülebilir. Çünkü hep neydi işte ABD Fed normalleşmesi başladı, işte dünyanın en güçlü ekonomisi olarak görüyorduk biz. O yüzden normalleşme sürecinin başladığını kabul ediyorduk. Ama işte son 1-2 aylık dönemde aslında arka arkaya sinyaller gelmeye başladı ki ABD ekonomisinden. O kadar da hani güçlü bir performans olmayabilir. Daha şimdiden geçen yılın son çeyreğine ait büyüme rakamına baktığımız zaman %1'in altına çekildiğini görüyoruz. Daha henüz bu yılın ilk çeyreğiyle ilgili bir tahminde de bulunmuyoruz. Dolayısıyla aslında ilk hamlesini yapmış normalleşme anlamında ama sonrasının ne şekilde devam edeceğiyle ilgili herhangi bir netlik yok. Daha şimdiden hem Piyasanın sorguladığını, daha da önemlisi, mesela geçen yıl da böyle bir sorgulama süreci geçirmiştik ama piyasa katılımcıları bunu sorgulamıştı, Fed'in hareketlerini.
Evet.
Şimdi Fed yetkililerin daha yılın başında kendi kendilerini, yani kendi ana senaryolarını sorguladıklarını görüyoruz. O anlamda biraz daha belki hani ABD ekonomisini daha geri planda ama kısa vadede geri planda düşünüyor gibi algılamak lazım.
Şimdi tabii bu uluslararası yatırımcıları dikkatle takip etmek lazım. Yani hani önemsemek lazım demiyorum ama takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani Mark Faber, Mark Mobius, George Soros, Jim Rogers gibi adamlar. Bunlar işte portföyleri var. Bunları yönetiyorlar. Bunları yönetirken de bir anlamda portföylerine göre konuşuyorlar. Yani işte altına yatırım yapmayın diyor adam. Ama bakıyorsun adamın toplam portföy içindeki altının payı %3. Yani şimdi toplam portföy içinde %3'lük bir şeye göre konuşmaz bu adam. Oradan başka bir şeyi murad ettiği belli. Ben daha çok uluslararası ekonomistlere göre bakıyorum. Yani değerlendirmeyi yaparken onlardan bir tanesi Joseph Stiglitz, Nobel ödüllü iktisatçı. O da mesela geçen şöyle bir şey söyledi. Bu Çin böyle çok kaygı verici noktalara gelince dedi ki Çin'deki küçülme öyle dehşet verici seviyelerde değil dedi. Biraz önce sizin de işaret ettiğiniz gibi. Yani 6-6,5 bandında. Ama tabii Çin'in böyle yani 8'lerden 7'lerden 6-6,5 bandına gelmesi önemli. Fakat hani 3-3,5 bandına gelir, 4 büyür falan diyenler var. Onlarla birlikte kıyasladığımızda hani burada Stiglitz'in daha böyle nesnel, daha objektif bir yorum yaptığını düşünüyorum ben. O bakımdan ona değer veriyorum. Yani onun görüşlerine değer veriyorum. Bir de ilave bir açıklaması oldu. Dedi ki Çin'deki bu borsalardaki düşüş, o kuvvetli bir düşüş oldu 3 gün üst üste biliyorsunuz. O tamamen Çin'deki bu devre kesicilerin yanlış konumlandırmasıyla ilgili. Çünkü doğrudan herhangi bir borsadan aldıkları devre kesiciyi koydular. O sistemde şeye uymadı. Yani Çin'deki hacime uygun bir devre kesici olmadığı için o krizi yaşadık diyor. Acaba gerçekten bu mudur? Mesela yani Çin'deki durum hani sadece devre kesicilerin yanlış konumlandırmasından mı kaynaklandı? Kısa bir yanıt, ondan sonra hocama döneceğim.
Şimdi aslında orada biz baştan itibaren bu küresel risk algılamasındaki olumsuzluğun ana nedeninin Çin olduğunu düşünmüyoruz. Hani biraz daha belki tetikleyicisi, bahanesi oldu gibi. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi yani Çin işte bir hep 2016'ya biz yumuşak iniş senaryosuyla girdik ve çıkan rakamlar da yılın ilk haftasında aslında bu yumuşak iniş senaryosuyla, yani büyümedeki yavaşlama ve büyüme modelinin değişmesine tamamen paraleldi.
Paralel.
Hani o anlamda çok beklenmeyen değil. Ha, beklenmeyen neydi? Biraz daha işte o serbest piyasa mekanizmasıyla hem o devre kesiciler hem Çin'in müdahalesiyle, Yuan'a müdahalesiyle ilgili biraz daha yapılandan çok yapılması beklenenle ilgili endişeler diyebiliriz. Yani Yuan'a çok çok işte Ağustos'a göre karşılaştırdığımızda ciddi bir belki devalüasyon müdahalesi olmadı ama O şiddette bir değer kaybı müdahalesi olabileceğine yönelik endişelerin biz konuşulduğunu gördük. O anlamda hani Çin'in gelişimi belki gerçekten hani eğer bu yol bu şekilde devam ediyor olursa o eski yüksek büyüme oranları olmayacak ama daha sürdürülebilir, daha kalıcı ve kendi ekonomisi anlamında da dünya ekonomisindeki o dengeleri gözetme anlamında da daha tercih edilebilir bir büyüme modeli olacak. Hem kurla ilgili hem aslında bu hisse senedi piyasasındaki regülasyonlarla ilgili de daha serbest bir piyasa mekanizmasını yansıtan bir tutuma geçmelerinde biz aslında olumlu karşılıyoruz. Yani o devre kesicilerin kalktığı gün %5'lik bir düşüş oldu ama sonra devamı gelmedi. Yani biz o müdahale olduğu dönemde ciddi bir düşüş, kesildiğinde tekrar %7 üzerinde ve tekrar kesilmek, hani kesilmeseydi acaba ne kadar ulaşırdı? İnsanlarda bu endişe vardı. Şimdi en azından hani evet piyasanın dinamikleri bu kadarlık bir düşüşü gerektiriyordu yönde. Aslında daha sağlıklı, daha piyasa risk algılaması açısından daha güvenli olarak görüyoruz.
Peki. Birkaç izleyici tweet'i var, onları okuyacağım. Abdülhamit Çelik diyor ki Başbakanın omuz omuza duralım teklifine olumlu cevap var mı? Neden olumlu cevap olmuyor diyor. Şu ana kadar gelen bir olumlu cevap yok ama emin olun ki kısa vadede bir olumlu cevap gelecektir. Ama bu durum benim anladığım Abdülhamit Bey neye yol açar? Yani bugünkü terör olayı Avrupa'nın Türkiye'ye daha fazla göçmenlerle ilgili rüşvet teklif etmesine yol açacaktır. Yani diyecektir ki biz size bir 3 milyar euro verdik ya, bir 3 milyar daha verelim ama ne olur sınırları çok iyi tutun, bunlar bize gelmesinler, ne yaparlarsa orada yapsınlar gibi bir mantık ki bu korkunç bir şey. Yani şu anda Türkiye bu terörle baş etmek zorunda. Tam Türkiye'nin pozisyonu 40 katır mı 40 satır mı? O noktaya doğru gelmiş vaziyetteyiz. Hüseyin Saygı diyor ki akademik camianın dediklerine de kulak vermeli. Aristo'yu da dinlemediler, bir uygarlık yok oldu diyor. Başka bir şeye girişe.